Değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sorularınıza geçeriz.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle seneye devriyesi olan Serkan Acar'ı bir kez daha rahmetle anmak istiyorum. Camiamızın çok önemli bir şahsiyetiydi. İnşallah camiamız onun gibi kendisi yine değerli evlatlar çıkarır. Çok ihtiyacımız olan insanlardan bir tanesiydi. Tekrar camiamızın başı sağ olsun. Önemli bir galibiyet aldık. Oyunda iyi oynadığımız dönemler, kötü oynadığımız dönemler oldu. Çok git geldi maç. Baktığınızda oyuncuların mücadelesi, isteği, arzusu, kazanma enerjisi çok yüksek. Bu beni çok mutlu ediyor. Ama onunla beraber aynı zamanda oynadığımız maçlarda kazanabilecek ve aynı zamanda ne yazık ki maçı kaybedebilecek durumlara da kendimizi getiriyoruz. Söyleyebileceklerim daha doğru oyunu oynamaya çalışan, rakibi 10 kişiyken daha topa hakim olan ve daha çok pozisyon etmesi gereken bir takım olmalıydı bence bugün sahada. Ama bütün arkadaşlarım yine elinden gelen her şeyi mücadeleyi ortaya koydular. Ligin sonuna kadar aynı mücadele, aynı enerjiyle inşallah devam edeceğiz. Tabii Altay çok önemli bir oyuncu. Öncelikle geçmiş olsun. Futbol bu yüzden çok güzel bir oyun. Yani biz de hayatta neyin hayır neyin şer olduğunu bilemiyoruz. Yani Altay'ın aramızda olmasını çok isterdik. Ama futbolda sakatlıklar olabiliyor. Onun yerine oynayan Harun kardeşimiz bugün gerçekten çok iyi bir maç çıkardı. Penaltı pozisyonu penaltı olmayabilir ama ne olursa olsun takımın o penaltıyı kaçırdıktan sonra vermiş olduğu reaksiyon, birleşmesi, beraber hareket etmesi, o enerjiyi oluşturması çok daha değerli. Her oyuncu bizim için çok çok ama çok kıymetli. Harun da bunlardan bir tanesi. Sezon sonuna kadar hep beraber 25-26 kişi aynı mücadelenin içinde olmaya devam edeceğiz.
Başka soru Hilmi Bey.
Tabii kolay duygular değil. Maçtan önce de söylemiştim. Yani Başakşehir benim ikinci evim gibi. Burası ikinci yuvam. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra bana gerçekten çok muhteşem duygular yaşattılar. Bana çok güvendiler. Ben de elimden geldiğince buraya hizmet ettim. Ve inşallah bu süreçten bir an önce çıkarlar ve eski günlerindeki gibi yine ilk üçü, ilk dördü zorlayacak ve şampiyonluklar kazanacak süreçler yaşarlar. Çünkü bunu hak ediyorlar. Sayın Göksel Gümüşdağ başta olmak üzere yönetimiyle beraber, ekibiyle beraber. Ben inanıyorum. İnşallah bu sıkıntı süreçte atlatacaklardır. Onlara da başarılar diliyorum. Aslında beklerin performansından memnunum fakat birazcık daha net onlar kanada oynadıklarını daha sert çıkmamızı istemiştim maçtan önce. Biraz bunu yapamadık. Ama genel anlamda oyuncu değişikliği yapmamız Nazım özelinde çok uzun zamandır oynamıyor. Oynamamasıyla beraber bir düşmeye de başlamıştı. Ozan da biraz 50'den 60'tan sonra açılıyor. Onu orada kullanmaya çalıştık. Caner Novak değişikliği de, yani Caner bizim için değerli, önemli bir oyuncu. Bir iki pozisyonda Elinden geldiğince mücadele etti. Fakat çizgiye birazcık daha net indiler ve oradan gelmeye başladılar. O yüzden sol tarafta birazcık daha net durabilecek, sert durabilecek bir fikrimiz oluştu. Ondan dolayı bir değişikliği yaptık. Her oyuncuya ihtiyacımız var. Değişiklikler olacak. Sahanın içinde her oyuncu ne kadar dakika verirsek verelim Fenerbahçe'nin formasını sonuna kadar terletecekler. Onlardan da isteğim bu zaten ben. Aslında kazandıkça bence enerjimiz yükseliyor. Baskı her daim olacaktır. Hayatımda, kariyerimde her türlü baskının içinde oldum. Birçok sıkıntıların içinde oldum. Bunların içinden de çıkmanın tek bir yolu var. İnanmak, motive olmak ve çok çalışmak. Bunları nasıl yapabileceğimi biliyorum. Takım arkadaşlarımın hepsi de bence bundan haberdarlar. Onları da bu şekilde motive etmeye çalışıyoruz. Baskı olsun, sıkıntı yok. Camiamız çok büyük, beklenti büyük. Sonu ne olursa olsun biz takımdaki bütün arkadaşlarımızın yanında olmaya, onların arkasında olmaya devam edeceğiz. Ve Allah izin verirse sonu güzel olacak diye inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.